Paylaşmıştık. Emeklileri konuşacağız bugün. Emeklilerden bahsedeceğiz demiştik ve Yeni Çağ gazetesini ekranlara getirmiştik. Bir kez daha görelim, zira tam da bu konuyu konuşacağız. Diyor ki Yeni Çağ bugün ilk sayfasında meclisin ilk gündemi emekli zammı olmalı. 7500 lira aylıkla geçirmeye çalışırken akla karayı seçen emeklinin son ümidi yapılacağı söylenen ek zamda. Çaresiz emekli meclisin açılacağı günü iple çekiyor denilmiş ve Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün'ün açıklamalarına yer veriliyor bu haberde. Diyor ki meclisin ilk gündem maddesi emekliye zam olmalı. Çünkü artık milyonlarca emeklinin dayanacak gücü kalmadı ifadelerine yer veriliyor bugün Yeni Çağ gazetesinde. Türkiye Emekliler Derneği basın sözcüsü Emin Tangören bu bölümde bizlerle birlikte. Sayın Tangören, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Evet, emekli zor günler geçiriyor. Sadece bir ikramiye emeklinin derdine ne kadar çare olur? Bu ayrıca elbette bunu da konuşacağız ama önce şu Cumhuriyet'in 100. yılına özel ikramiye beklentisi haberinden başlayalım. Kulislerde, özellikle AKP kulislerinde 5.000 liralık bir ikramiye Cumhuriyet'in 100. yılında hazırlanacağı yönünde bazı kulis bilgileri yansıdı. Biliyoruz ki bu bilgilerden hareketle sizler de Emekliler Derneği olarak iktidarla görüştünüz ve bazı bilgiler edindiniz. Anlatır mısınız bize şu an için bu ikramiye konusunda hangi noktadayız?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Emeklilerimizin selam ve sevgilerini sunuyorum. Biliyorsunuz daha somut bir şey atılmış değil ortaya. Bir takım söylentiler üzerinden gidiyoruz ama ne olursa olsun Cumhuriyet'in 100. yılında bir ikramiye ödenmesi güzel bir düşünce. Fakat bunun elbette ki hem Cumhuriyet'e yakışır olması lazım hem emeklilerimiz lazım. Biz bu söylenen rakamları açıkçası onur kırıcı buluruz. Yani 100. yılında Cumhuriyet'in 5.000 lira gibi bir rakamdan söz edilmesi hoş bir şey değil. Bu emekliyi rencide eder. Bu Cumhuriyet'e de yakışmaz. Dolayısıyla daha ciddi rakamların gündeme getirilmesi, bunlar üzerinden konuşulması gerekir. Diğer taraftan önceliğimiz de bu değil. Elbette bu güzel olur ama biliyorsunuz emekliler çok mağdur, toplumun en mağdur kesimleri şu anda. Hatta dul ve yetimler çok çok daha mağdur durumdalar. Kiralarını ödeyemez durumdalar.
Geçinemez durumdalar, pazara, çarşıya çıkamaz durumdalar. Dolayısıyla öncelikle emeklilerin bu durumunun düzeltilmesi gerekiyor. 7500 lira gibi bir rakamdan söz ediyoruz. Yaklaşık 6 milyon emekli dul ve yetim bu parayla geçinmeye çalışıyor. Yani bu olacak şey değil.
Hatta nasıl olacak şey olmadığını biraz daha verilerle anlatmak için ben bu arada araya girdim, sözünüzü kestim.
7000.
BİSAM'ın hazırladığı açlık ve yoksulluk verileri vardı.
Estağfurullah, buyurun.
Arkadaşlarım onu da hazır olduğunda ekrana getirirlerse. Şimdi koyalım açlık ve yoksulluk verilerini yan yana üzerine, hatta bakın geldi 12.034 lira açlık sınırı.
Evet.
BİSAM Birleşik Metal İş verileri. Yani 4 kişilik bir ailenin asgari, dengeli, yeterli beslenebilmesi için gerekli miktardan bahsediyoruz. Yoksulluk sınırı bakın 41.626 lira. En düşük emekli maaşı ne kadar efendim?
Evet.
7.500 liraya tamamlanmış durumda. Bu şartlarda emekli nasıl yaşasın?
Mümkün değil. Tabii ki mümkün değil. Sözünü ettiğimiz rakam yani şaka gibi 7500 liradan söz ediyoruz. Bugün biliyorsunuz metropollerde, büyük şehirlerde 15-20 bin lira ev kiralarından söz ediliyor. Yani bu durumda emeklinin kalkıp da bu bütçeyle, bu bütçelerle, ha bir de şey de var yani 7500 lira olduğu tarihte biliyorsunuz onun üzerinde aylık alanlara da bir iyileştirme yapılacağı, bunun da meclis açılır açılmaz yapılacağı söylenmişti. Lakin bir düzeltme falan görmedik. Bir yenileme, bir düzeltme yapılmadı. Şimdi yeniden meclis açılır açılmaz yapılacağı söylenen bir şey var. Fakat araya Kasım, Aralık gibi tarihler zikredilmeye başlandı. Yani Ekim'i bekleyecek gücü yok emeklinin. Bir de Kasım, Aralık, Ocak falan denmesi bu kabul edilebilir bir şey değil. Sesim geliyor mu?
Dolayısıyla evet dolayısıyla zaman zaman kesinti yaşasak da duyabiliyoruz sizi.
Ha, evet.
Dolayısıyla meclis açılır açılmaz Türkiye Büyük Millet Meclisi öncelikle emeklileri konuşmalı diyor Türkiye Emekliler Derneği.
Evet. Kesinlikle.
Peki bu çağrılarınıza acaba AKP yönetiminden ve iktidar cephesinden gelen yanıt var mı?
Kesinlikle.
Onu da soralım. Sizin ya emeklilerin sesi acaba Ankara'da yeterli bir şekilde duyulabildi mi?
Aslında duyuldu, herkes biliyor. Sayın Cumhurbaşkanı da böyle bir zam kabul edilemez demişti. Ekim'de düzeltme hemen yapılacak demişti. Onun üzerine Sayın Bakan, biz de kendisiyle bizzat görüştük. Hem hayırlı olsuna gittik hem de dedik ki Sayın Bakan aynı zamanda bir akademisyen ve stres yönetimi uzmanı.
Bir profesör. Dedi ki biz bu stresi nasıl yöneteceğiz Sayın Bakanım? O da Ekim'de bir çalışma yaptıklarını, Ekim'de bunu gündeme getireceklerini ve bunu da Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla hazırladıklarını söylemişti. Dolayısıyla biz şimdi Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakan böyle bir açıklama yapmışken elbette ki devletin başını ve konuyla ilgili bakanını ciddiye alırız. Onun dışında işte Aralık, Kasım gibi söylenceleri çok ciddiye almıyoruz.
Bir yandan da tabii emekliler, bize mesaj yollayan emekli yurttaşlarımız bayram ikramiyesinin de güncellenmesini ve enflasyona göre değişmesi beklentisini dile getiriyor. Yani emeklinin beklediği çok, diliyoruz ki bu ses daha çok duyulur. Biz o sesi duyurmak için elimizden geleni yapacağız. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tangören yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz emeklinin sesi olduğunuz için.
Teşekkürler. Evet, Emin Tangören bizlerle birlikteydi. Türkiye Emekliler Derneği basın sözcüsü. Konuşmaya devam edeceğiz elbette. Peki yurttaş